Şimdi merhabalar, yer e, Yozgat e, Saraykent Ozan Beldesi. İki adet gri Airy klima aldık. Bugün arkadaşlar Çorum'dan zirve ısıtma soğutma gelip montajını yaptılar. Gördüğünüz gibi tertemiz. Şu anda vakum yapılıyor. Bir kırk kırk beş dakika vakum yapıyoruz. İşte montaj bu şekilde, dış ünitenin tertemiz. Bu şekilde. İç üniteyi de göstereyim size. İç ünitemiz bu şekilde. Biraz daha geriden şey yapalım. Gördüğünüz gibi. Evet, çok memnunum. Arkadaşlarımız geldi tertemiz. Punch'la delim yapıldı. Öyle kırayım falan değil. Her şey yerinde. Ee, Ahmet'le küçük bir söyleşi yapalım. Ahmetciğim, e, ne kadar zamandır bu işi yapıyorsun?
otuz senedir abi.
otuz senedir. Çocukluktan, çıraklıktan, gri servisisin aynen.
Aynen on iki yaşından beri. Yani çıraklık olarak girdik ama işte on senedir falan gri bayi servisiyim.
Anlıyorum. Ee, peki klima kullanan müşterimize sıcakta veya soğukta nasıl kullanmasını tavsiye edersin?
yirmi üç yirmi dört konfor sıcaklığıdır. Konfor sıcaklığında kullanmasını tavsiye ederiz. Diğer yani otuz dereceye falan alıyor genelde müşterimiz.
Evet, evet.
Bu sefer defrost süresini daha çok uzatıyor. Ondan dolayı konfor sıcaklığı zaten normalde yirmi üç yirmi dörttür. Kesinlikle yeter yani.
Evet, peki bu montaj hakkında dikkat etmeleri gereken ne?
Yani özellikle vakum olayı birinci derecede diyebilirim. Çünkü vakum e, klimanın kalbi diyebilirim yani.
Aynen.
Çünkü sistemde oksijen kalmayacak bir şekilde vakum yapmamız gerekiyor.
Aynen. Tabii bazı müşteriler bunu bilmediği için gerek yok diyorlar.
E, vakum bazı yani arkadaşlar bir şey diyemiyorum ama yapmıyorlar. E, havasını alarak da yapan arkadaşlar var. Ama e, en az üç dört derece vakumla vakumsuzun arasında fark var.
Tabii ki ne demek? Önümüz, önümüze gelene montaj yaptırmayalım.
Yani san,
Bu işi hakkıyla yapan arkadaşlara, temiz iş yapanlara, bilinçli.
yani bilinçli, yetkili servis arkadaşlarımıza.
Kesinlikle klima vakumsuz olmaz arkadaşlar. En aşağı yarım saat kırk beş dakika vakum gerekiyor. Şimdi bu bizim montajını gerçekleştirdiğimiz ikinci ünite. Şu anda vakum yapılıyor. Bir yarım saat takılı kalacak. Ondan sonra bir on beş dakika bekleyeceğiz. Kaçak var mı diye kontrol edeceğiz. Eğer kaçak yoksa gaz salınımına başlayacağız. Şimdi montaj yaparken de arkadaşlarım dikkat edin bak. Çok temiz işçilik. Gördüğünüz gibi kanallarla dış olmasına rağmen kanallarla indirildi. Gördüğünüz gibi. Malzememiz bakır malzeme. Kullanılan atık su hortumumuz yine aynı. E, kaliteli bir malzeme. Plastik olmasına rağmen kırılgan değil. Tabii ben bunu sonra e, üstünden boruyla sabitleyeceğim tekrardan. E, montaj olarak gördüğünüz gibi şahane. Ve artı gördüğünüz gibi her şey yolunda. Birazdan e, gaz salınımına başlayacağız. İkinci ünitemizi arkaya takmıştık. İç üniteyi çalıştırıyoruz şu anda. Bir saattir çalışıyor. E, onu da size izletmek isterim. E, burası tabii soğuk bölge. Eksi on beş gibi.
Yani eksi beş, eksi sekiz. Şu anda eksi sekiz derecedeyiz akşamları. Gördüğünüz gibi klimalarımız yine bu şekilde. Ee, ortalandı. Yüksek bir yere takıldı, ortalandı. Şu anda çalışıyor. Yani test ediyoruz sıcaklığını. Üflemesi falan güzel. Ee, bunun montajını da şey yapalım. Şimdi benimki gördüğünüz gibi karşısı çelik kapı. Birol'la falan konuştuk. Oraya takmaktansa buraya. Ama burası biraz zahmetli olmasına rağmen sağ olsun Ahmet kardeşim çok güzel işçilik çıkarttı. Yine punchla delim yapıldı. Gördüğünüz üzere. Yan odaya geçiş yaptık. Buradan çıkarttık. Gördüğünüz gibi yine punchla delim yapıldı arka odaya. Ve tekrardan üniteyi buraya astık. Ve çalışma şekli de çok güzel. Şu an için bir problem gözükmüyor. Arkadaşlarımız gerçekten işini hakkıyla yerine getiren arkadaşlarımız, temiz iş. Öyle her taraf pislik içinde falan değil. Bak tertemiz, temizlendi, süpürüldü. Ünite asıldı, testi yapılıyor. İşte vakum zamanına riayet edildi. kırk beş dakika kadar vakum yapıldı. İkinci ünite şu anda yirmi dakikadır vakumda. Bir yirmi dakika daha şey yapılır. Bu şekilde şu anda ben bu iki klimayla karasal iklimde ısıtacağım. Tabii bu Gree Airy ısıtması güçlü olan bir klima. Eksi yirmi beşe kadar. Çift sıra kondansatör var içinde. Paylaşacağım size sonra tekrar testlerle birlikte. Buralarda işte Yozgat olsun, Çorum olsun bu bölgede bu arkadaşlarımı tavsiye ederim. İşçilik konusunda mükemmel işçilik çıkarttılar. Teşekkür ediyorum izleyenlere. Sorunuz olursa cevaplayabiliriz.